MasterChef Deniz, ben değil, köylü rezil elenmeliydi. Yarışmak benim hakkımdı. Ayşe benim hakkımı yedi. MasterChef'te Ayşe rezil oldu. Deniz'in itirafı Ayşe'nin itibarını yerle bir etti. Tam bir şeyler düzeliyor diyen Ayşe maalesef yine en başa döndü. Elenmesiyle entrikaları bitmeyen Deniz'in söyledikleri Ayşe sevenlerinin kafasını karıştırdı. Ben susarsam ilahi adalet susmaz dedi. Her gün yeni iddialarla yayına başlayan MasterChef ekranlara geldiği her saat rakiplerini bir bir devirmeyi başarıyordu. Birbirinden başarılı yarışmacıları konuk eden MasterChef her gence umut ışığı olurken rakiplerinden nefret edenler ise kıyasıya yarışmayı bırakmıyordu. Her izleyicinin gönlünde bir başka yarışmacı yer alırken Ayşe'nin yeri birçok izleyicinin yanında bambaşkaydı. Köyüne gurur kaynağı olan Ayşe her seferinde elinin lezzetini konuşturmayı başarırken aynı performansı tabaklarında gösteremiyordu. Şeflerin de Ayşe'yi sürekli ikaz ettiği konu tabağına daha özen göstermesiydi. Hafta sonu köyüne kurs görmeye giden Ayşe belediye başkanının desteğiyle tabaklarına daha özen gösterecek dersleri almıştı ki yarışmaya dönen Ayşe'yi kötü bir sürpriz bekliyordu. Geçtiğimiz haftalarda elenen Deniz'in Ayşe hakkında söyledikleri duyanları şaşırtmıştı. Ayşe zaten ne yemek yapmasını biliyor ne de tabak hazırlamasını biliyordu. Ayşe hep beni kullanarak bugün bu yerlere geldi. Ayşe asla bildiğiniz gibi değil. O çok içten pazarlıkçı ve sinsi. Kendisini köylü kızı diye sevdirmeyi başardı. Bu yemek yapmak veya bir beceriye imza atmak değildi. Ayşe insanların duygusunu kullanarak bu noktalara geldi. Kendini acındırarak belirli bir yere ulaşmak bir başarı değildir benim için dedi. Deniz'in bu söyledikleri bazı kesimler tarafından tepki alırken bazı kesimler tarafından ise desteklendi. Peki sizler Ayşe'nin performansını MasterChef'te nasıl buluyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında yazmayı lütfen unutmayın.